Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya. Türkiye'de yaşayan yabancıları ilgilendiren bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda yabancılar e devlet şifresi nasıl alabilir, bu konuya değineceğiz. Değerli izleyenler, E-Devlet, Türkiye Cumhuriyeti tarafından kurulmuş, vatandaşların bilgiye erişimini kolaylaştıran elektronik bir sistemdir. Türkiye'de oturan ya da çalışan yabancılar şifre alarak E-Devlet hizmetinden kolayca faydalanabilirler. E devlet şifresi almak için 99'la başlayan geçerli bir kimlik numarasına sahip olmanız gerekiyor. Eğer 99'la başlayan bir kimlik numaranız varsa size en yakın PTT merkezinden E devlet şifresi alabilirsiniz. E-Devlet üzerinden sosyal güvenlik ve sağlık sigortası takibi, adli sicil kaydı sorgulama, dava dosyası sorgulama, adınıza kayıtlı telefon hatlarının sorgulamasını, Türkiye İş Kurumu'na iş başvurusu gibi daha birçok işlemi kolay ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın.